Merhaba arkadaşlar, ben Direktör Özlem Çetin. Evet, bu aralar çok yaygın olan bir uyuz hastalığı var. Mutlaka etrafınızda, çevrenizde yakalananlar vardır. Bunlardan biri de benim anne, baba ve çocuklarıma sardı. Çok şükür bende yok. Ben çok çay ağacı falan kullandığım için, şampuanlı kullandığım için büyük bir ihtimal bana geçmedi. Ailemde var, aynı ortamdayız. Bu şekilde beni koruduğunu düşündüğüm için bana geçmediğini düşünüyorum. Evet, evde nasıl korunuyorum? İlk başta şunu söyleyeyim. Herkes eczanede krem yaptırmaya çalışıyor ama bugün ben tanıdık bir eczaneye sorduğumda krem yapıyorlarmış karışım ama içerisinde yine bizim çay ağacı balsamımız ve çay ağacı yağımız, yani bizim sos serumumuz, onlar yağ olarak hitap ediyorlar. Bu şekilde ekstradan bir eczacılık kreminden koyuyorlar. Bu şekilde karışım yapıp veriyorlar. 4 kişilik bir aileye bir hafta kullanabileceği bir krem, yani şunun daha küçük boyu şu şekilde hazırlayıp veriyorlar ve 200 TL. Tek sefer kullanımda da geçmiyor. Ama benim ürünlerim hepsi çay ağacı, şampuanım, sabunum, her şeyim çay ağacım. Ve bu şekilde ben ailemi iyileştiriyorum. Çok şükür atlatmak üzereler. Ben şu şekilde şampuanımın içine sos serum koyuyorum. Daha önce bir yarısında biten şampuanımıza koymuştuk. Şu şekilde şampuanla saçımızı, vücudumuzu ve sabunuyla yıkıyoruz. Daha sonra at kestanesi. Evet, bunu da araştırmalarım sonucu öğrendim. At kestanemize de şu şekilde sos serum koyuyorum bir miktar. Ve bunu güzelce karıştırıyorum. İlk önce banyo, duştan sonra tekrar baştan alayım. İlk önce şampuanla vücudumuzu, saçımızı sabunla yıkıyoruz. Şampuanla, isterseniz tüm vücudunuzu da şampuanla yıkayabilirsiniz ama ben sabunla tercih ediyorum vücudumda. Çünkü kurutma özelliği var. Yara oluyor çünkü kaşıdıkça. Bu şekilde kullanıyoruz. Daha sonrasında at kestanesinin içine ben sos serumu karıştırıyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Bunu ilk önce vücudumuza komple sürüyoruz. Boğazdan aşağıya. Zaten uyuz hastalığı kulaktan yukarıya çıkmıyor. Kulaktan aşağıda bütün vücudunuza sarıyor. At kestanesi ve sos serumunun karışımını vücudunuzun her yerine sürüyorsunuz. Ve ondan sonra o emdikten sonra üzerine tekrar çay ağacı balsamı sürüp üzerinize giyiyorsunuz. Ve şu şekilde bir şey yapın çünkü kıyafetlere sarıyor. Sürekli her gün nevresimlerinizi dezenfekte etmeniz gerekiyor, yıkamanız gerekiyor. Çamaşırlarınızı makineye atarken yumuşatıcı gözüne şu şekilde biraz daha sulandırılmış at kestanesi koyabilirsiniz. Çünkü dezenfekte öldürücü, mikrop öldürücü özelliği olduğu için çamaşırlarınızı kolayca dezenfekte etmiş olursunuz.
Sürekli aynı kıyafetleri giymeye özen gösterin çünkü farklı farklı kıyafetler giydiğinizde evinizin her yerine yayılıyor ve yatağınız, odanız, halınız, koltuğunuz, yani battaniyeniz, yorganınız her yere bulaşıyor ve daha çok zorlanıyorsunuz. O yüzden giymediğiniz kıyafetleri mutlaka siyah poşetin içerisine tutun ve belli bir kıyafet çıkartın ve sürekli onlar arasında değişim yapın. Bütün kıyafetlerinize sarmasın. Bu şekilde biz kurtuluyoruz çok şükür. Siz de bu şekilde kullanarak kurtulabilirsiniz. İyi ki farmasi diyorum. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Eczanede şunun yarısı kadar bir krem hazırlandığında 200 TL ödeyeceksiniz. Evet, biz ürünlerimizi 80 TL'ye alıyoruz ve sadece bir kreme 200 TL verirken biz 80 TL'ye birçok ürün alıyoruz. Şampuanımızı, sabunumuzu tamamen kendimizi her konuda korumaya alıyoruz. O yüzden iyi ki farmasi diyoruz. Bu hastalığı da farmasiyle yeneceğiz. Zaten şuraya parantez açmak istiyorum. İlk uyuz hastalığını askeriyede yenen de kurucumuz Doktor Cevdet Tuna. O yüzden yine tekrar bizi kurtaracak olan da bu ürünler. Doktor Cevdet Tuna sayesinde. Sevgilerle anıyorum. Allah rahmet eylesin.